Merhabalar, ben Çınar Game. Bu shorts'a rastladıysan tabii e, bunu sadece shorts olarak değil, normal video olarak da paylaşacağım. İki türlü olacak. Bu videoyu bu videoyu görüyorsan yeni bir sunucu açtığımı sana bildirmek isterim. Eski üç sunucum arkadaşlarımla kavga ettiğim için beni sinirlendirmek için onları maalesef patlattılar. Ben de Eren'le birlikte yeni bir sunucu açtım. Orada en yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz ki yeni videolarımı paylaştım. Bir kanal da var. Eğer sunucuya öneriniz varsa merak etmeden sunucu öneri kanalına yazabilirsiniz. Tabii ki moderasyonumuz yine iyi. İnsanları şikayet kanalında şikayet ettirip durumu açıklayabilirsiniz. Toplu video ve toplu canlı yayın kanallarında e, izleyicilerle birlikte canlı yayın ve video çekeceğiz. Havalı rollerimiz var ve bazı mod botlarımız var. Bot komutların arasında müzik botumuz yani Flavi botumuz da var. Oraya girip canlı müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlarınızla sohbet ederken. Elimden geldiğince aktif olup moderasyonumu iyi yapmaya çalışacağım. Ve emin olun bu sunucu patlamayacak. Kendinize iyi bakın.